Selamün aleyküm dostlar, bugün kıyametin en büyük alametlerinden biri olan Deccal'in özellikleri nelerdir bunu konu alacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. İnsanlar onu bilsinler ve sakınsınlar diye birçok özellikleri Nebi, sallallahu aleyhi ve sellem, tarafından bizlere şu şekilde bildirilmiştir.
Deccal'in kendisi Yahudidir, kafirdir, kısırdır, insanı öldürüp diriltir, çok kuvvetlidir, çok hızlıdır, kalın boyunludur, alnı açıktır, kırmızı yüzlüdür, kısa boyludur, bacaklarının arası açıktır, sevimsizdir, gençtir, saçı oldukça kıvırcıktır, iki gözü arasında kafir yazılıdır, gözü cam gibi yeşildir. Deccal'in sağ gözü kör veya şaşıdır, Deccal'in sol gözü sönük veya içi çıkartılmış üzüm tanesi gibidir.
Deccal'in ayakları dengesiz ve çarpık. Deccal'in yanında akar iki nehir vardır. Gökyüzüne emrettiğinde yağmur yağar, toprağa emrettiğinde sebze ve meyve çıkar, toprağa emrettiğinde hazinelerini çıkartır, hayvanların memelerindeki sütünü artırır, sebzelerin ve meyvelerin bereketini artırır. Deccal'in yanında ekmekten ve etten dağlar vardır. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, Beytül Makdis'in imarı Medine'nin harabına, Medine'nin harabı Büyük Savaş'ın çıkışına, Büyük Savaş'ın çıkışı İstanbul'un fethine, İstanbul'un fethi de Deccal'in çıkışına delalet eder, buyurdu. Deccal büyük bir fitnedir. Allah bizi şeytan ve şeytana uyan tüm sapıklıklardan korusun. Allah Müslümanları doğru yoldan ayırmasın. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.